Almanya Federal İstatistik Ofisi'nin verilerine göre ülkenin iki bin on dört yılı gayri safi yurt içi hasıla artışı yüzde birlik beklentinin üzerine çıkarak yüzde bir virgül altı düzeyinde gerçekleşti. Avrupa'nın lokomotif ülkesi olarak görülen Almanya, geçen yılın ilk çeyreğine yüzde sıfır virgül sekizlik büyümeyle başladı. Almanya ekonomisi iki bin on dördün ikinci çeyreğinde yüzde sıfır virgül bir daralırken, üçüncü çeyrekte yüzde sıfır virgül bir büyüme gerçekleştirdi. Ülkede ekonomik durum yıl sonuna doğru dengelendi. Böylece Almanya ekonomisi iki bin on dört yılında yüzde bir virgül altılık büyüme elde etti. Ülke ekonomisinin çeyreklik bazdaki büyümesine ağırlıklı olarak iç talep katkı yaptı. Bu dönemde özellikle hane halkının nihai tüketimlerinde yükseliş gözlendi. Ayrıca mal ve hizmet ihracatı da önemli ölçüde artarken ithalat da benzer oranda yükseldi.